Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Kızıl Goncalar'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Ömer dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.73 total, 3.29 AB, 3.68 reyting ABC1'de elde etmiş. Tüm gruplarda reytinglerinde kayıp olduğunu görüyoruz. Dizi açısından final bölümü eleştirilmişti. Bu eleştiriler de düşüşlerle yansıdığını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta artış vardı ama zaten dizi final bölümüyle ekrana geldi. Kudüs Fatih ise tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. 4.89 total, 4.03 AB, 4.34 rating ABC1'de elde etmiş. Tüm gruplarda reytingini arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar tüm gruplarda da 4 bandına geçmiş. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Kızıl Goncalar ise alışık olduğumuz gibi tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 7.04 total, 9.20 AB, 10.05 rating ABC1'de elde ettiğini görüyoruz. Total grubu haricinde reytinglerinde artış var. Sezon finaline yaklaştıkça dizide de heyecan dozu arttı. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Şu aşamada çok iyi oranlar. Survivor'ın oranları da gelmedi. Onlar da gelince yorumlarda paylaşacağım. Esaret ise haftayı 1.40'la açtığını görüyoruz. Dizi 1.40 reytingle totalde 25. sırada yer alıyor. Dizi açısından geçtiğimiz hafta 1.38'lerle bir açılış gelmişti. Bu hafta yine yakın seviyeler. Bakalım haftayı nasıl devam ettirecek. Kan Çiçekleri reytingleri de görüldüğü gibi dizi 0.55 reytingle başlamış. Dizi açısından geçtiğimiz hafta genel olarak 0.50-0.60 bantları arasında gidip gelmişti. Bakalım bu hafta nasıl olacak dizi açısından. Rüzgarlı Tepe ise haftayı bir band üzerinde açtı. Dizi açısından uzun bir aranlardan bir band üzerinde oranlar geldiğini söyleyebiliriz. Dizi 1.05 ile iyi bir açılış yapmış. Bakalım devamını nasıl getirecek. Genel olarak bakacak olursak zaten Ömer final bölümüyle ekrana gelmişti. Ömer dizisi final bölümünde düşüşler yaşamış. Tabii ki çok beğenilen bir final bölümü olmadığını gördüm yorumlarda. Bunun da etkisi olabilir. Dün Fenerbahçe maçı vardı. O da reytingleri biraz etkilemiş gibi ama diğer dizilerde pek bir düşüş yok. Kızıl Goncalar alışık olduğumuz gibi zirvede. Kudüs Fatih ise bu haftayı artışlarla kapatmış. Bakalım diğer hafta nasıl olacak diğer kalan iki dizi açısından. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.